Siz Sisifos'u bilir misiniz? Ya Simurg kuşunu? İkisinin de hikayesi bende gizli. Ben öğretmenim. SİSİFOS, Yunan mitolojisinin sız kralı. Sonsuza dek aynı işi yapmaya cezalı. Büyük bir kayayı sırtlanır, dağın doruğuna çıkarmaya davranır. O taşır, taşır kayayı doruğa da, kaya tekrar yuvarlanır eteğe. Tekrar sırtta kaya, yeniden başlar tırmanmaya. Lakin ne çare, sonsuza dek sürecek bu hikaye. SİSİFOS, Doğu mitolojisinin ölümsüz kuşu Simurg'dan yardım alabilseydi, bu çilesini zevke dönüştürebilirdi belki. Simurg kuşudur kuşların padişahı, zamansızdır yaşamı. Her kuş ona sevdalı. Zaloğlu Rüstem'in hayat kurtaranı. Bilgi ağacıdır onun yuvası. Tohum saçar toprağa her tüneme sonrası. Dışarıdan Sisifos'a benziyorum. Herkes hep aynı işi yaptığımı sanıyor. Ben de öyle sanıyorum. Ta ki yolculuğum başlayıncaya kadar. Yolculuğumun başlangıcında kristal bir kayayı alıp avuçlarıma, dağımın eteklerinden tırmanmaya çalışırken doruklara, ben de bu hisse kapılıyorum ilk anda. Elimdeki kristal kayaya bakınca unutuveriyorum yükümün ağırlığını, tırmanışın çetinliğini. Gözüm hep o kristal kayada, kayanın içindeki rengarenk dünyada. İçinde onlarca yumurta, kırılmasınlar diye bulutlardan, üşümesinler diye güneşten yardım alıyorum sarmaş dolaş yolculuğumuz sırasında. Yamaçlardan düşen taşlar, ayağıma takılan çalılar, kanatan dikenler, kimin umrunda? Yemyeşil düz bir ovada sanıp kendimi başlıyorum koşmaya.
Yumurtalar çatlamaya, başlar belirmeye başladıkça büyüleniyorum, dönüyorum sarhoşa. Her biri ayrı dünya. Cıvıl cıvıl kuşlar şimdi avuçlarımda. Uçuş derslerine başlıyorum doruklara varınca. Kullanamadığım kanatlarımdan bir tüy koparıp her birini iliştiriyorum minik kanatlarına. Her uçuşta benden bir parça. Binlerce kez, binlerce kez uçuyorum her yolculuk sonrasında. Öğretmenin asıl öğrenmek olduğunu anlıyorum. Vermenin almaktan nedenli üstün olduğunu. Açıyorum kristal kayamın kapısını, bir bir salıyorum yumurtalarından çıkan uçmaya hazır kuşları. Kimini kartal olmak üzere uğurluyorum, kimini şahin, kimini serçe. Uçun kuşlar uçun, kah bulutların üstünde, kah masmavi gökyüzünde. Bakın bakın, biri keskin bir çığlık atarak güneşe doğru uçuyor çılgınca. Diğeri pike yapıyor. Doğrusu şaşırtıyor beni. Bunu ondan beklemezdim. Bir diğeri çabuk yoruldu. Kondu bir ağaç dalına. Birkaçı ilk denemede başarılı olamıyor. Kısmet bir dahakine. Uçun kuşlar uçun. Size anlattığım nehirlerin kavuştuğu engin denizlere. Uçun kuşlar uçun. Bulutların üzerinden gökyüzüne. Bazen ormanda gezerken uçmayı öğrettiğim kuşların cıvıltılarını duyuyorum. Vefa şarkılarıyla ötüşüp selamlıyorlar beni. Gözlerindeki memnuniyet bana dair. Kuşlar çepeçevre sarıyor etrafımı. Başka bir sarhoşluk anı şimdi. Yeniden başlıyorum. Dağımın eteğinden kristal kayamın içindeki hazinelerimi doruklara çıkarmaya. Yeni dünyalar keşfediyorum her yolculuğun başlangıcında. Uçun kuşlar uçun, bana durdurak yok. Uçun kuşlar uçun, benim istasyonum yok. Her sabah eteklerden doruklara, her dorukta ayrı bir manzara. Her tırmanış benim değişimim oluyor. Sisifos'tan Simurg kuşuna dönüşüyorum. Bilgi ağacından tohum saçıyorum toprağa her kanat çırpışımda.
Beni kanatsız sanırsınız. Görünmezdir kanatlarım zira. Onlar kanatlandıkça şeffaflaşır benim kanatlarım. Daha yükselir, daha bir yücelirim. Ben onları uğurladıkça onlar bana dönmeye çalışır. Ben kendimi keşfederim her tırmanışta. Her tırmanış, her tırmanış kendim için mi yoksa?